Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde 6. maçında Fransa'nın Monaco takımıyla karşı karşıya geldi. Karşılaşma 1-0 Monaco'nun lehine tamamlandı. 13. dakikada Galatasaray gole çok yaklaştı. Soldan hızlı gelişen atakta Barış Alper Yılmaz, atağa katılan Jakobs'a pasını verdi. Bu oyuncunun yerden ortasında penaltı noktası civarındaki İlkay Gündoğan, uygun durumda bekletmeden vurdu ancak top, farklı şekilde out'a çıktı. 16. dakikada rakiplerini çalımlayarak ilerleyen Sané'nin pasıyla sağ kanatta topla buluşan İlkay'ın ortasında arka direkte yükselen Osimhen'in kafa vuruşunda Meşin yuvarlak, out'a gitti. 19. dakikada savunma arkasına atılan topa hareketlenen Barış Alper Yılmaz, Vanderson'un hatasında ceza sahası içi sol çaprazda topu kaptı. Kaleciyle karşı karşıya kalan yıldız futbolcunun şutunda top kale direğinin yanından oyun alanını terk etti. 21. dakikada Akliaçe'nin ceza sahası dışı sağ çaprazdan sert şutunda kaleci Uğurcan Çakır soluna gelen Meşin yuvarlağı kornere çeldi. Kullanılan kornerde Salisu'nun pasında kale önündeki Balogun, topu kafayla out'a gönderdi. 24. dakikada Minamino'nun soldan ortasında 6 pas gerisindeki Balogun'un kafayla vurduğu Meşin yuvarlak az farkla yandan out'a çıktı. 30. dakikada Akliaçe'nin ceza sahası ön çizgisi sağ çaprazdan şutunda kaleci Uğurcan, sağına uçarak topu kornere tokatladı. 34. dakikada sağdan ceza sahasına giren Sané'nin şutunda top kaleci Hreikit kaldı. 36. dakikada hızlı gelişen Galatasaray atağında Osimhen'in ceza sahası yayının sağından şutunda rakibe çarpan top, kornere gitti. Müsabakanın devre arasına golsüz eşitlikle girildi. 47. dakikada Uğurcan Çakır kritik bir kurtarışa daha imza attı. Vanderson'un ceza sahasına gönderdiği pasta Minamino'nun uygun durumdaki şutunda Uğurcan topun ağlara gitmesini önledi. Dönen topu almak isteyen Minamino, Sanchez'in müdahalesiyle yerde kalsa da Hollandalı hakem Makkelie, devam kararı verdi. Belçikalı video yardımcı hakem Bram van Driessche'nin uyarısıyla pozisyonu yeniden izleyen Makkelie, Sanchez'in rakibine faul yaptığını belirterek penaltı noktasını gösterdi. 51. dakikada penaltı noktasında topun başına geçen kaptan Zakaria'nın vuruşunda Uğurcan, ayaklarıyla Meşin yuvarlağın ağlara gitmesini önledi.
59. dakikada seri paslaşmalarla gelen Monaco'da Balogun, 6 pas önünde kaleci Uğurcan Çakır ile karşı karşıya kaldı. Bu oyuncunun vuruşunda top yandan out'a çıktı. 62. dakikada Minamino'nun kafayla indirdiği topla savunma arkasına sarkan Balogun'un Uğurcan ile karşı karşıya pozisyonda şutunda top, direğin üstünden out'a gitti. 68. dakikada Monaco öne geçti. Soldan Camara'nın kullandığı kornerde arka direkte Sara'dan seken top 6 pas içindeki Balogun'un önünde kaldı. Bu oyuncunun vuruşunda çizgi üzerindeki Torreira'nın müdahalesi yeterli olmadı ve meşin yuvarlak ağlara gitti, 1-0. 80. dakikada penaltı noktası üzerinde kaleci Günay ile karşı karşıya kalan Camara'nın şutunda top üstten out'a çıktı. Mücadele, ev sahibi ekibin 1-0 üstünlüğüyle sona erdi. Stat, 2. Louis hakemler, Danny Makkelie, Hessel Steegstra, Jan de Vries, Hollanda, Monaco, Hradecky, Vanderson, Kehrer, Salisu, Enrique, Zakaria, Camara, Akliouche, Minamino, D.K. 75 Teze, Golovin, D.K. 82 Ouattara, Balogun, D.K. 86 Beard, Galatasaray, Uğurcan Çakır, D.K. 68 Uğurcan Çakır, Sallai, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Jakobs, D.K. 79 Icardi, Torreira, Sara, İlkay Gündoğan, Sane, Barış Alper Yılmaz, Osimhen gol, D.K. 68 Balogun, Monaco, sarı kartlar, D.K. 50 Sanchez, D.K. 88 Barış Alper Yılmaz, Galatasaray.